Merhaba sevimli izleyiciler, ben Leyla Penahlı. iki bin yirmi beş Haziran ayı burç yorumları söylemek için sizlerle görüşe geldim. Benim sevimli aslanlarım ve yükselen burcu olan aslanlarım. Biz Haziran ayını yine dolu dolu yaşayacağız. Neden? Çünkü en önemli üç gezegen Venüs'tü, Merkür'dü, Mars'tı. Bunlar düz yönde ilerleyir ve en büyük nehengi olan JÜPİTER gezegeni, yani e, gezegenlerin Noel babası, gezegenlerin en büyüğü, en şans getireni, en mutluluğu getireni, yani ne istersinizse fazlasıyla size veren bir gezegen JÜPİTER gezegeni artık burç değişir. İkizler Burcu'ndan Yengeç Burcu'na geçecek ve sizin için de e, bakalım Haziran ayında hangi eve dahil olacak e, bu JÜPİTER gezegeni. Ee, Güneş sizin yirmi bir Haziran'a dek olacak e, on birinci evde, dostlar evinde, arkadaşlar evinde, ideyalar, fikirler ve orada JÜPİTER var ve bir senedir JÜPİTER sizin o dostlar evinizdədir. Fazlasıyla dostunuz oldu, fazlasıyla yani insanlarla iletişim halinde, toplu insanların fazlasıyla görüştünüz. Şöyle bir şey, hadiseler oldu, yeni arkadaşlarınız oldu. Ve artık e, ayın onuna dek de siz böyle bir e, internetle, online'la meşhur oldunuz, sizi e, takip ettiler, sizi izlediler, sizin projelerinizi desteklediler, sevimli aslanlar. Ama şimdi artık altısından Venüs gezegeni e, sizin Boğa burcuna geçiyor, tam da onuncu evinize geçiyor. Ve e, onuncu ev kariyer evidir. Kariyer evinde Kariyer evinde e, bu müdüriyetle iyi anlaşabilirsiniz. E, sizin maaşınıza zam gelebilir. E, sizi e, yani işçiler sizi iyi destekleyebilir ve bir kadından bir yardım, bir destek alacaksınız. Belki de siz bir evlilik adım atacaksınız ve o hemen sevdiğiniz kadın olacak. Çünkü kariyer evi bir pik, bir zirve demektir ve eğer siz orada söylediğim gibi eğer orada Venüs varsa Venüs küçük aşk, aşktır, sevgidir ve paradır. Para getiriyor ve olabilsin ki kariyerde yükseliş olabilir az da olsa, olabilsin maaşınızda artım olabilir. Bak şöyle bir şeyler olabilir ve ayın sekizinde Merkür gezegeni sizin məhz on ikinci evinize geçiyor. Yengeç burcunda ve bir sene boyunca sizin on ikinci evinizde olacak. Ayın onunda Haziran'da JÜPİTER gezegeni on ikinci evinize geçiyor.
Pardon, ama Merkür ise e, müvəqqəti indi geçiyor sizin on ikinci evinize ve düşünün ki aynı hadiseni siz on iki sene önce yaşamıştınız ve buna benzer bir hadiseler ki sizin yabancı on iki sene önce yabancı memleketle e, ora gitmek, ora taşınmak ve oranın vatandaşlığını almak, şöyle bir şeyler veya seyahat etmek ve şimdi artık bir daha da gündemde olacak. Belki de siz o gittiğiniz on iki sene önce gittiğiniz bir memlekete bir daha e, seyahat edeceksiniz. Ezamiyeti oraya alacaksınız ki ben oraya bir daha gidip seyahat etmek istiyorum. E, yay tatili de istirahat etmek istiyorum. Şöyle bir şeyler olabilir. Çünkü bir sene boyunca Jüpiter size e, yabancı şirketten iş teklifi gelebilir. Yabancı e, memlekete taşınmak, orada yaşamak veya yabancı bir insanla evlilik yapmak. Jüpiter çünkü evlilik yapmak ve bunun, e, şunlar hepsi söz konusu olabilir bir sene boyunca. Ve olabilsin ki e, siz başlayacaksınız bir e, psikoloji bir öğretmen olarak eğitim vermeye veya bir psikolog yanına gitmeye, onun yanına daha fazla gideceksiniz veya bir e, olabilsin ki artık siz e, e, orada Jüpiter varsa dinle bağlı da başka halkların e, onların dillerini öğreneceksiniz, onların o medeniyetini öğreneceksiniz. Onlar, onlar nasıl konuşur siz öyle konuşmaya başlayacaksınız yabancı dilde. Şöyle bir şeyler olabilir. Belki de eğitimi yabancı memlekette eğitim alacaksınız ve onların dilinde konuşmaya başlayacaksınız. Ve ayın on birinde Dolunay Yay burcunda olacak ve sizin beşinci evinizde. Zaten aslanların kendi evidir beşinci ev ve orada Dolunay olması bazı şeyleri gösteriyor. Yani yakınlaştı, bitti. Sevgi, aşk, çocuklar olabilir. Belki de siz çocuklarınızın bir e, e, mutlu bir haberini işiteceksiniz. Bir düğün yapacaksınız veya bir sporda onlar e, bir madalya kazanacaklar, e, iyi bir yerlerde olacaklar ve siz ona bakıp sevineceksiniz. Belki de siz e, bir e, torun dünyaya gelecek, onun mutluluğunu yaşayacaksınız ve beşinci ev aşk evidir, sevgi evidir ve olabilsin ki siz belki de e, sevdiğiniz bir insan var, e, artık onunla bir ilişkiye son koyacaksınız ki artık yeter, olmaz. Yani e, sen kendi yoluna, ben kendi yoluma veya bu sevgi, bu ilişki bir adım da ileriye adım atacaksınız ve artık karar vereceksiniz ki evet ben şu insanla yaşıyorum, ben şu insanla evliliğe doğru gidiyorum. Şöyle bir karar verebileceksiniz ve size gizli kalan, gizli saklı bu sevdiğiniz insanla veya çocuklarınızla ilgili bir konu ışık yüzü görebilir ve size aydın olabilir. Sizden saklanılan herhangi bir konu yüze çıkabilir ve siz onu bilebilirsiniz. Hobbinizi bitirip tamamlayabilirsiniz. Bu yazdığınız bir kitap olabilir, bu eser olabilir veya bir tablo olabilir. Ressamsınız, eserinizi bitirebilirsiniz. Veya sahnede olanlar bir filmde bir dizi bitirebilirler veya sahnede tiyatroda bir tiyatro bir layihə üzərində bir çalışırlar, o layihəni bitirebilirlər. Sanat insanlarında onların işlərində, projelərində bir şeyi yekunlaşdırıb layihəni göstərə bilirlər, təqdim edə bilirlər və ya o iş bitəcək, yekunlaşacaq. Artıq başqa bir proje ilə, başqa bir layihə ilə adım atmağa başlayacaqlar, çalışmağa başlayacaqlar. Şöyle bir şeyler olabilir. Və ayın on birindən sonra isə on yeddisində Mars gezegeni Başak Burcu'na geçiyor. Aslanların burcundaydı. Artık Başak Burcu'na geçiyor ve bu ikinci evinize geçecek. Burada Mars size konusunda daha çok e, sarf edeceksiniz enerjinizi, gücünüzü o para konusunda e, kazanmak, artırmak, çalışmak, şöyle bir şeyler olacak. E, ve yeri on dördü, on beşi, on altısında ise dikkatli olun. Kimle? Sizden yaşla büyük olan insanlarla veya müdüriyyətinizlə, patronunuzla çalışın, konuşarken e, konuşmanıza dikkat edin, atacağınız addıma dikkat edin ve e, onlarla iyi davranın. Ve ayın on yeddisinde ise onu söyledim, Mars gezegeni. yirmi birinde ise gece gündüz beraberliği yaşayacaksınız ve Güneş e, Yengeç burcuna geçecek. Tam da sizin on ikinci evinize ve düşünün, e, hem gece gündüz beraberliği yaşayacağız ve hem Güneşin on ikinci evinize geçmesini ve hem de ayın yirmi beşinde yeni ay sizin on ikinci evinizde olacak ve sizin muhakkak bu on ikinci evle bağlı bir hadiseler baş verecek. Bu yirmi ikisi, yirmi üçü, yirmi dördü, yirmi beşi çok güzel bir gündü. Güneş, yeni ay, JÜPİTER gezegeni, Merkür gezegeni, düşünün bunlar hepsi toplu şekilde sizin on ikinci evinizde çoktan beri bir istediğiniz bir memlekete taşınmak veya oranın vatandaşlığını almak, böyle bir mutlu haberi belki alacaksınız. Belki de senet evraklar toplayacaksınız. Evet, artık siz vatandaş olabilirsiniz. Belki de beklediğiniz viza gelecek. Vizanı siz bekliyordunuz. O vize haberini alacaksınız. Ee, ve yıllardır hapishanede yatanlar, çünkü on ikinci ev hapishaneyle bağlıdır. Yıllardır hapishanede yatanlar belki de e, af fermanı alacaklar ve onlar artık evlerine, yuvalarına geri dönecekler. Ve aylardır hastanede git gel olup mualicə olanlar artık, yani onlar E, doktor söyleyecek artık siz sağaldınız, artık siz belki de ameliyat geçireceksiniz, artık evinize geri dönebilirsiniz. Şöyle bir mutluluğu yaşayacaklar ve bu günlerde yaşadıkları anları, hadiseleri bir ömür boyu hatırlayacaklar ve çalışın ayın yirmi beşinde Jüpiter'le mesela Güneş yan yana geldikte e, ve yirmi beşinde yeni ay olacak. O günü çalışın, bir yüreğinizde bir dilek tutun ve bir e, kağıda dileğinizi yazın. Ve bakın görün bir sene sonra o dilediğiniz gerçekten de oldu mu? Yani bunu e, mütlak ve muhakkak yapın siz e, ve sonra bir sene sonra bir daha bana e, yazarsınız ki Leyla Hanım yani nasıl oldu şu hadiseler, ben istedim ve bunlar gerçekten de oldu. Ve e, yirmi yedisinde yirmi sekizinde Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Sizin e, kendi burcunuza, birinci evinize ve e, güzel konuşmak, insanlarla güzel anlaşmak veya bir e, proje, bir layha baresinde konuşacaksınız ve insanlar sizi güzel, iyi anlayacak. Yani iletişiminiz, e, konuşmanız daha güzel olacak. Celbedici, çekici olacak. Ve yirmi yedisi, e, yirmi sekizi, yirmi dokuzunda dikkat. Yani e, kendinizden yaşta büyük insanla bir e, konflikt yaşayabilirsiniz, bir tartışma yaşayabilirsiniz. Çok dikkatli olun. Bu sizin ebeveynleriniz de olabilir, bu sizin patronunuz da olabilir. Çok ona dikkat edin. Ama Haziran ayının en önemli, yani yadda kalan günleri on biri, on sekizi, yirmi beşi, bunu daha iyi, olumlu yapsanız sizin için çok iyidir. Neden? Çünkü gelecekte şu günleri daha iyi hatırlayacaksınız ve bir sene boyunca ne yapacağınız attımı məhz o günlerden asılıdır, o günlere bağlıdır. Daha iyi, daha olumlu adım atın ki bir sene sonra siz onun neticesini elde edebilirsiniz. Bak belə sevimli aslanlar ve yükselen burcu olan aslanlar, ben Leyla Penahlı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi, reylerinizi yazın. Eğer beğendinizse beğenme düğmesini basın. Bu benim için çok önemlidir. Sağ olun. Allah'a emanet olun.